Yine Urfa'da tarım arazilerinde çalışacak göçmen işçilerin e, sorunları son derece önemli. E, on binlerce kişi e, tarım arazilerinde çalışmak üzere e, başka illere gidiyor, geliyor. Urfa'da e, onların çocukları yeterli eğitim e, alamıyor ve e, bu noktada oldukça önemli sıkıntılar var. On binlerce kişinin durumu böyle ve e, aslında o gittikleri e, yani mevsimsel tarım işçilerinden bahsediyoruz. E, o gittikleri illerde de aslında e, otomasyona geçildiği için insana ihtiyacı azalıyor ve bu işçilerin de e, işsiz kalma ihtimalleri yükseliyor. Böyle bir gerçeklik de var. E, bunu da altını çizmiş olalım. Ee, Urfa'da biz önemli bir de sahipsizlik sorunu olduğunu gördük. İktidar Partisi'ne en çok oy veren illerden birisi e, Urfa. Fakat e, halkın sorunlarıyla ilgilenilmeyen ve e, tepeden bakılan bir şehir. Ankara'dan Urfa siyasetine yön verilen bir şehir Urfa maalesef. E, Şehrin seçip Ankara'ya gönderdiği iktidar vekillerinin maalesef hiç etkin olmadıklarını, Urfa sorunlarıyla ilgilenmedikleri konusunda son derece önemli şikayetler aldık. İktidarlar maalesef Urfa'ya bir oy deposu olarak bakıyorlar ve maalesef ki bölgedeki feodal anlayışlar, demokratik bilincin yükselmemesi, demokratik katılımın artmaması dolayısıyla da halkın bu iktidar ve siyasetçilerin bu yanlış anlayışlarına yönelik etkin eleştirileri mevzu bahis olmuyor.